Bağlar'da sekiz pazar yeri cumartesi günü hizmet verecek. Diyarbakır'ın Bağlar İlçe Belediyesi, İçişleri Bakanlığı'nın genelgesine göre sekiz ve on beş Mayıs tarihlerinde açık olacak semt pazarlarının vatandaşların hizmetinde olacağı alanları belirledi. Bağlar Belediye Başkanı Hüseyin Beyoğlu'nun talimatıyla vatandaşların mağdur olmaması için toplam sekiz noktada olmak üzere ilçe genelinde pazar yerleri on ila on yedi saatleri arasında hizmet verecek. Zabıta, emniyet güçleri ile İlçe Tarım ve Orman Müdürlüğü ekipleri koordineli çalışarak vatandaşların sağlıklı ve huzurlu koşullarda alışveriş yapması için önlem alarak denetimler gerçekleştirecek. Bağlar Belediyesi'nden yapılan açıklamada, pazar yerlerine kontrollü giriş ve çıkışları sağlamak için belirlenen noktalar haricinde diğer tüm alanlar demir bariyer ve benzeri araç gereç ile kapatılarak kontrolsüz giriş ve çıkışlar engelleneceği kaydedildi. Her tezgah arasında en az üç metre mesafe kuralı uygulanacağı belirtilen açıklamada, pazar esnafına ve vatandaşlara maske ve temizlik gibi kuralları da uygulanarak denetimler gerçekleştirileceği vurgulandı. Bağlar'da açık olacak semt pazarlarının adresi şöyle: Barış Caddesi, Lezgin Avcı Caddesi, Selahaddin Eyyübi Mahallesi Ninova A V M Civarı, Bağcılar Mahallesi Keyf-İ Diyaraltı, Körhat Mahallesi, Kaynartepe Mahallesi, Bağcılar Mahallesi Yenihal Bölgesi Avea Caddesi ve Otogar Karşısı Heskif Caddesi.